Merhaba Ayşe Hüma.
Merhaba baba.
Nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim kızım. Ayşe Hüma, bugün ne yapıyoruz kızım?
Hı. Hmm, bilmem.
Hmm, Ayşe Hüma, sana bir soru sorabilir miyim?
Tamam babacığım.
Ayşe Hüma, biz hangi aydayız kızım?
Ramazan ayında.
Ramazan ayındayız değil mi kızım? Peki Ramazan ayında neler yapılır Ayşe Hüma?
Ben biliyorum babacığım. Hadi sana göstereyim.
Hadi göster kızım.
Ramadan, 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 Ramadan. The new moon we've come upon, the month of fasting has begun. It's time to purify the hearts, and so we welcome Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Annem babacığım.
Burası da ne böyle kızım?
Burası benim Ramazan köşem.
Ne kadar da güzel olmuş kızım. Annenle birlikte mi yaptınız?
Evet.
Çok güzel yapmışsınız kızım. Ayşe Hüma, peki bize bu Ramazan köşende neler var anlatır mısın kızım?
Anlatırım tabii ki babacığım. Babacığım burada camiler var.
Camiler ne kadar da güzel Ayşe Hüma. Peki şurada ne yazıyor Ayşe Hüma?
Bir daha.
Caminin arasında ne yazıyor?
Hoş geldin Ramazan.
Şurada Ramazan takvimin. Burada Ramazan'ı anlatan resmimiz var.
Evet babacığım.
Ne kadar da güzel olmuş. Annenle senin ellerine sağlık. Şurada da sarkan kandillerimiz var değil mi kızım?
Evet.
Aydınlatan kandillerimiz var. Çok güzel yapmışsınız. Aferin size.
Ben de babacığım.
Burada Ayşe Hüma'nın Ramazan takvimi yazıyor. Bu senin Ramazan takvimin mi kızım?
Evet. Baba, bunu her gün annemle işaretliyoruz.
Öyle mi? Ne kadar da güzel. Şimdi beraber işaretleyelim mi kızım?
Tamam olur.
Aferin benim kızıma. on sekizinci günü de işaretledik. Şimdi Ramazan takvimini anladığımıza göre şimdi bize Ramazan ayında neler yapacağımızı anlatır mısın kızım?
Hı. Tamam babacığım, hadi gel sana anlatayım.
Anlat bakalım. Ayşe Hüma, bu resimde Ramazan'da neler yapılıyor?
Efendim babacığım.
Bize anlatır mısın kızım?
Su içmeyiz.
Su içmeyiz, evet.
Yemek yemeyiz.
Yemek yemeyiz, evet.
Kur'an okuruz, Kur'an okuruz.
Kur'an okuruz değil mi kızım?
Davulcu gelir, dum dum dum.
<laughs> Davulcu geçer değil mi kızım?
Sonra hurma yeriz.
Hurma yeriz, evet kızım.
Sonra top patlayınca orucumuzu açarız.
Top patlayınca orucumuzu açarız değil mi kızım? Aferin kızım.
Sonra birbirimize yardım ederiz.
Birbirimize yardım ederiz. Çok güzel kızım.
Sonra su içeriz, namaz kılarız, camiye gideriz. Tesbih çekeriz, Kur'an okuruz. Bu kadar.
Aferin benim kızıma ya. Ne kadar da güzel anlattın.
Bir de arkadaşlarıma bir söz etmiş biri söylemek istiyorum.
Gerçekten mi? Arkadaşlar Ayşe Hüma size ilahi söylemek istiyormuş. Annesiyle beraber ezberlemişler. Hadi bakalım beş yüz yetmiş bir ilahisini oku bakalım kızım.
beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di, ilk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Süt annesi Halime, doğdu cennet evine. Yorumları yazın, tıklayın. Abone olmayı tıklayın. Görüşürüz. İyi Ramazanlar arkadaşlar.